Öncelikle e, muazzam başladığımız, oyunu tamamen domine ettiğimiz, e, istediğimiz bütün hücumları gerçekleştirdiğimiz, topa sahip olduğumuz ve e, fırsatlar yarattığımız, üstüne de e, penaltı kazandığımız bir otuz otuz beş dakika oynadık. E, tabii ki bunun sebeplerinden bir tanesi hem bizim çok iyi hazırlanıp hem de oyuna iyi girmek istememizdi. Tabii ki hem de Fenerbahçe'nin hafta sonunda kaybetmiş olduğu derbi maçından sonra şampiyonluk iddiasının azalmasıyla modunun biraz düşük olması e, bunun etkenlerinden bir tanesiydi. Biz açıkçası Fenerbahçe'yi oyuna sokmak istemedik. Önde yüksek şiddetli baskıyla başlayıp e, oyunu açıkçası domine etmek istedik. E, kanatlarda da Tadic ve Talisca'nın oynadığını gördüğümüzde e, arkamıza çok e, geçiş oyunuyla arkamıza çok geçeceklerini düşünmüyorduk açıkçası. Oyun tam planladığımız gibi gitti. Ama e, bu aralarki en büyük sorunumuz penaltı atamamak olabilir. İşte Trabzon maçı, Hatay maçı ve bu maç e, üç tane e, penaltı kaçırdık. Maçın dönüm noktasıydı bana göre. E, çünkü gerçekten çok iyi ivme yakalamıştık. Maçta çok iyi durumdaydık. Pozisyon vermeden iyi oynayarak devam ediyorduk açıkçası. Penaltı bu kaçar. Kaçırdıktan sonra e, yine oynamak isterken aslında oyun tamamen bizim kontrolümüzdeyken e, aynı Göztepe maçında yaptığım yorumu yapacağım. Gereksiz iki üç tane, hiç gerek yokken iki üç tane attığımız uzun top, e, geriden attığımız uzun top Mert'in önünde kaldı ve e, kolay bir gol yedik. İkinci yarıya yine iyi girmek istedik. E, oyun kontrolümüz altındaydı ama maalesef çok kolay goller yedik. E, tabii maçın kırılma anlarının fazla olduğunu da söylemem gerekiyor. E, tamamen objektif bir yorum yapmak istiyorum. Bizim kazandığımız penaltı pozisyonuna baktığımız zaman Livakovic kalede olsa yine anlayacağım e, pozisyonu. Anlamaya çalışacağım mantığını ama e, bir önceki hafta içinde oynanan Avrupa Ligi yarı finalinde Atletico Bilbao Manchester United maçında Manchester lehine verilen e, ve kırmızı kartla değerlendirilen pozisyonla ne farkı var pozisyon? Biri bana bunu anlatabilir mi? İnanılmaz bir standart farkı yaşıyoruz. Anlamıyorum. Yani bir de en, işin enteresan olanı V A R'da Avrupalı hakemlerin olması.
Ee, Türk hakemi de yok. Avrupalı hakem var vardı. Ama maalesef kırmızı kart için çağırmadı. Benim bildiğim topla oynama niyeti olduğunda iki kere cezalandırmamak bir takımı ve bir oyuncuyu, sarı kart vermek ama bunda topla oynama niyeti yok. Tamamen boş kaleye topu içeri atacak oyuncumuzu bilerek, çekerek e, durdurma niyeti var. Bana göre yüzde yüz kırmızı kart olması gerekiyordu. Talisca'nın harika Melissa Vargas misali plasesi eliyle sarı kartla değerlendirilmedi. İkinci sarı kartla. Ee, Diego Carlos'un Piontek'e yapmış olduğu faul. Anlıyorum, avantaja bıraktı hakem. Sonrasında oyuncumuz topa tam sahip olmadan top Livakovic'e gitti. Adı üstünde avantaja sahip olma. Başakşehir takımı bundan ne avantaj elde etti? Geçen hafta Kasımpaşa Trabzon maçında Aytaç'ın attığı golden önce örnek bir e, avantaj kuralı uygulandı. Aytaç golü attı. Onun dönüşünde, yani santra yapılmadan Sikan sarı kart gördü aynı pozisyonda. Yani standart bunun neresinde? Veya neye göre standart? Anlamak mümkün değil. Ee, ama bu e, bizim kendi hatalarımızı görmemize veya gözümüzün kör olmasına, mazeret üretmemize sebep olacak durum değil. Ee, çok iyi başladığımız ama başlangıcıyla sonucunun çok alakasız olduğu bir maç oynadık. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Ee, ve Fenerbahçe'yi kazanmış olmasından dolayı tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Siz de başlayabiliriz.
Hocam, e, size daha önce bir istatistik verilmişti. Bir muhabir arkadaşa sinirlenmiştiniz. Ben o soru üzerinden tekrar soru sormak istiyorum ama hatırlıyor musunuz soruyu? Ben hatırlatabilirim.
Hatırlatabilirsiniz, buyurun.
E, ligin ilk yarısında Fenerbahçe mağlubiyeti Evet.
Ha evet. Twitter soruları bunlar. Evet. Evet.
Hocam, e, Fenerbahçe karşı
Evet, penaltıyı ben kaçırdım. Bilerek kaçırdım. O yüzden Fenerbahçe'ye karşı kazanamadık.
Hocam sizin değil.
Evet.
Tekrardan sosyal medyada bu gündem oldu ama bunun hakkında ne demek istersiniz?
Evet.
Kendinizi açıklamak açısından.
Bence daha yaratıcı olmalısınız.
Tamam, polemik o yaratacak soruları geçelim.
Daha, daha aynen.
Buyurun siz de devam edin.
Daha e, sosyal medyayı takip etmeden insanlara şirin gözüm, gözükmek için buraya çıkan teknik adamları, özellikle bu kadar uğraşan, bu kadar mücadele eden, e, tırnaklarıyla kazıya, kazıyarak gelmiş bir teknik adamı bu kadar mağdur edecek, zor durumda bırakacak bir soru sormanızı e, açıkçası esefle kınıyorum. Biraz daha yaratıcı olmanız lazım. Biraz daha bu işe kafa yormanız lazım. Herkesi söylemiyorum tabii ki, sözüm meclisten dışarı, ama sosyal medya sorularıyla lütfen buradaki insanları zan altında bırakmayın yani. Çok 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 ayıp ediyorsunuz.
Siz de devam edelim. Güzel bir soru dinleyelim.
Hocam, maçı on beş dakikalık dilimler halinde düşünürsek takımınız ilk yarı sonlarındaki on beş ve ikinci yarı on beşlerinde en çok gol yediği periyot. Hani bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Ee, oyuncu değişikliklerinden sonra özellikle bugün e, bazı oyuncularımın oyuna düşük girdiğini gördüm açıkçası, hissettim. Yani maç kaybedebilirsiniz, problem yok. Göztepe maçı da aynı şekilde, bu maç da aynı şekilde. Muazzama yakın başlangıç, yirmi otuz dakika harika oyun. Ama yenilen bir golden sonra e, çabuk, kolay gol yiyerek atakları savuşturma durumumuz var. Yani bu son e, Göztepe ve bu maç için bunu söyleyebilirim. Kolay gol yediğimizi söyleyebilirim. Biz geçen sene sanırım ligin en az gol yiyen dördüncü takımıydık. Benim ondan önceki takımlarımın hepsi az gol yerdi ama bu sene maalesef bu anlamda e, biraz sıkıntı yaşıyoruz. Kırılgan bir yapı sergiliyoruz. Çabuk atak edip çabuk gol atacağımızı düşünüyoruz. Orada sıkıntı yaşıyoruz bana göre. Oyununu e, ne kadar üçüncü bölgede e, topa sahip olursak hem pres gücümüzün artacağını hem de arkamız, arkada daha az pozisyon vereceğimizi oyuncularımızın anlaması gerekiyor artık. Geçen sene bunu çok daha iyi yapıyorduk ama bu sene transferlerle beraber öndeki kanat oyuncuları profilimizle beraber biraz daha e, set hücumu yapmakta imtina ediyoruz. Yani yapmamaya çalışıyor oyuncularım. Aynı bulduğumuz çizgiden aynı anda atak yapmaya çalışıyoruz rakibi dalgalandırmadan. Pozisyona giriyor muyuz, gol atıyor muyuz? Evet, bunda bir sıkıntı yok ama e, oyun bizim için ne kadar çok hızlanırsa, ne kadar çok roller coaster haline gelirse e, bizim için bir o kadar dezavantaj. Çünkü çok önde oynayan bir takımız. E, bir de üçüncü bölgede rakibi çok sallandırmadığınız dönemlerde rakibin geçiş için enerjisi çok daha fazla oluyor. E, bu e, bizim en büyük zaaflarımızdan bir tanesi. Bunu tabii ki de şimdi sezon ortası ve sezonun sonu olduğu için çok fazla e, dokunuşla düzeltmemiz mümkün değil ama e, önümüzdeki sezon çok da e, zor düzeltilecek bir durum değil açıkçası.